Gel. Gel Perihan.
İstirahatinizi bozmadım inşallah.
E, ha, yok yok. Konuşmak istediğim bir şey mi var?
Evet. Şey, bu evde olup bitenden haberdar olmanız icap eder. O yüzden gelip biz sizinle konuşmak istedim. Ama lütfen söyleyeceklerimi şikayet mahiyetinde algılamayın. Rica ederim. Pelin Hanım, size destek olmak için konakta bulunduğunu söylüyor. Ama çalışanlar işlerini yapamaz hale geldiler.
Anlıyorum Perihan. Haber verdiğin için teşekkür ederim. Sen benim bu konaktaki gözüm kulağımsın.
Sağ olun efendim. Biliyorsunuz benim bir intizamım var. Onun bozulmasını istemem. En azından bir konuşsanız diyorum kendisiyle.
Perihan, galiba bu konuşarak çözülecek bir mevzu değil. Yani artık benim Pelin'i bu konaktan göndermem gerekiyor.
Tabii. Siz nasıl uygun görürseniz.
Perihan,
Çamaşırlar yıkanacak, yataklar değişecek. Sonra ütü var. Alışverişe de gitmek gerek. Yemek hazırlığı derken ooo. Bugün bir sürü iş var ya.
Sen hiç yorulmaz mısın?
İş yapmayınca sudan çıkmış balığa dönüyorum. Böyle iyi.
İçindeki sesleri duymaktan kaçıyor olabilir misin?
Yo, ben hiçbir şeyden kaçmam. Perihan abladan bile kaçmıyorum. Gördüğün gibi.
Duyacak.
Aman, takılıyorum işte, seviyorum onu biliyorsun. Günaydın Meral Hanım.
Günaydın.
Leyla, sen benimle gel.
E, ama Perihan Hanım ben günlük listeyi yazmıştım.
Ne yapacağını söyleyeceğim ben sana. Takip et beni.
Ee, bir sorun mu vardı?
eh, Dünya biliyorsun geçirdiğim kaza hayatımın altını üstüne getirdi. Ben kim olduğumu düşünürüm bazen. E, İdil'in doğumundan sonra da kendimi onun annesi olarak tanımladım. Ama malum artık anneliğim de yarım kaldı.
Ama siz çok iyi bir annesiniz.
Müsaade et bitireyim.
Ee, böyle bir dönemde seni tanımak benim için büyük bir şans oldu. Kızımın yüzünü güldürüyorsun ya. Bu halde bir anne olarak ben başka ne isterim ki? Bazı şeyleri sonradan öğrenmek sana olan güvenimi zedeledi. E ben de olayların sıcaklığıyla bana yakışmayan tepkiler verdim. Memduh'un kızı olduğu için olanlardan seni de sorumlu tuttum. Belki seni de kazayla ilgili suçladım. Bilmiyorum.
Yaşadıklarınızın ağırlığını ben farkındayım, biliyorum. İnanın ben size hiç kırılmadım. Sadece üzülmenize sebep olduğum için kahroldum.
Senin çok hassas bir kalbin var Dünya. Sanırım İdil'le de o yüzden bu kadar iyi anlaşıyorsunuz. O da hassas kalpli, çok iyi bir çocuk.
İdil benim hayatım için de çok büyük bir şans. Ben de çok büyük kayıplar yaşadım. Ama onun sayesinde benim de yüzüm gülüyor şimdi. Bundan sonra seni üzen bir şey olursa bana ya da annene gelirsin. Senin çok harika bir annen var. Sıkıntıların ne olursa olsun her zaman çözebilir.
Ee, Dünya, benimle ilgilenmeni istiyorum. Eskiden olduğu gibi.
Ama Pelin Hanım,
Benim istek ve ricalarım kimseyi ilgilendirmez. Ben senin cevabını merak ediyorum.
seve seve.
Çok teşekkür ederim Dünya. İdil'e yaşattığın bütün mutluluklar için gerçekten çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Ay kahvenin altını yakmayı unutmuşum. Noyan Bey, kahvenizi getirdim.
Şöyle bırakabilirsin.
Ee, müsaitseniz bir konuyu konuşmak istiyorum sizinle.
Tabii ki. Otursana.
Yok, böyle iyi, teşekkür ederim.
İdil'e alacağım hediyeye bakıyordum. Sana da göstermek isterim. Lütfen otur sen de bir bak.
Tabii, bakalım. İdil son zamanlarda puzzle yapmayı çok seviyor. İsterseniz yaş grubuna uygun puzzle'lara bakabiliriz.
Sen bak.
Hı. Bu mesela bence çok iyi. Hem sevdiği karakterler var hem de parça sayısı yaşına uygun. Bunu alabilirsiniz.
Ee, sen nasıl istersen. İdil'i çok iyi tanıyorsun. Benle konuşmak istediğin şey neydi?
Bugün Meral Hanım'la konuştuk.
Canını mı sıktı yine?
Yo, olur mu hiç öyle şey? Yaşanan tatsızlığa son vermek istiyor. Kendisiyle yeniden ilgilenmemi istedi.
Güzel. Sana her şeyi yoluna sokacağımı söylemiştim. Senin bir isteğin varsa çekinmeden bana söyleyebilirsin.
Hmm, İzniniz olursa bugün biraz dışarı çıkabilir miyim? İdil için kırtasiye alışverişi yapmam lazım.
Gidebilirsin.
O zaman müsaadenizle. Başka bir isteğiniz var mı?
Sen çıkabilirsin.
Müsaadenizle.
Dünya, Sinan'la ilgili bana söylemen gereken herhangi bir şey var mı?
Nasıl?
Otursana. Lütfen otur. Nasıl? İlişki gibi. Özel bir arkadaşlık gibi mesela.
Noyan Bey, böyle bir şey mümkün değil. Neden sordunuz?
Hislerime güvenirim diyelim.
O zaman hisleriniz yanıltıyor sizi. Benim hayatımda tek önceliğim var. Ablam ve yeğenlerim. Maalesef başka bir ilişkiye ya da duyguya hiçbir yer yok benim hayatımda.
Öyle olsun. Akıllı bir kızsın. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu biliyorsun. Benim evimde böyle bir yakınlaşmaya müsaade etmeyeceğimin de farkındasındır. Öyle değil mi?
İzninizle.